İskenderun'da evde bıçaklı infaz. Biri kadın, 5 şüpheli tutuklandı. Hatay'ın İskenderun ilçesinde bir evde gerçekleştirilen bıçaklı infaz cinayetinin failleri olarak belirlenen biri kadın, 5 Suriyeli tutuklandı. Olay, 2 Eylül 2024 tarihinde İskenderun'un Muradiye mahallesinde meydana geldi. H. H. adlı kişinin kesici aletle kasten öldürülmesiyle ilgili olarak Hatay Emniyet Müdürlüğü ekiplerinin yürüttüğü kapsamlı çalışmada şüpheliler yakalandı ve gözaltına alındı. Emniyetteki sorgulama sürecinin ardından şüpheliler, hazırlanan evraklarla birlikte İskenderun Adliyesi'ne sevk edildi.
Geç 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 geç.
Adli makamlar tarafından tutuklanan şüpheliler, cezaevine teslim edildi.
Nerede?